Tekkedeki müdür adı Trabzon'da. Ha, bu Ali'den Ali Ginden mi? Ha o Ali Ginden mi?
Elinden güneş doğdu mu da? Da, dağdan damara.
O ayı vardı
Günaydın, günaydın.
Benim Rabia pek sevinmeyin. Hakikaten tahtaları gene
Gel. Gel tamam. Kullandı.
He.
Dümdüz. Ha böyle düz şekil çakıyoruz. Akşam geliyor bir tane.
Mercan Fatma yengesiyle ünlü oldu.
Bunu yarım ki bunu çaktık da.
Sen, sen ona sor.
İçi vurmasın.
O da çıkar.
Haydi çek.
Nal ayaklarını otursun diye başladı, siyontuyoruz. Remzi Bey girmiyor değil mi ki?
Getireyim mi? Burak abi bak sana nasıl götüreyim.
Bayağı yemiş Remzi Bey.
Ayağına ne oldu bunun ya?
Hı?
Ayağı.
Sakatlan. Bizim buralar taşlı taşlı.
Hemen hemen.
Galiba. Biz çocukken dedelerimiz ah buyurun öküzleri.
Şimdi yürüdükçe taşlı ya, e, şey ayakları gidiyor.
Yatırdı da çekiydi.
Tabi yörede çakan yok mu?
Biz bu işi profesyonel yapıyoruz. Buraya gelen şey.
Abiyle İbrahim abi profesyonel yapıyor.
Şey gene ilacını getirdin.
Getirmedi herhalde.
Güney'in ehliyetinin iki milyar ya.
Recep Bey de.
Sabah gidiyor akşam gelirler ki bomboş. Bu şimdi bu bizim Nurettin bu işi çıkarttı. Nurettin
Aa, enişte.
Yok canım. Ne?
yormaya gelmiyor.
Çekişte vurdum bu, bu lazım oluyor da öbürüne vurak.
Ne vurun işte.
Bilmiyorum ne diyor.
Mevlüt mü geldi? Ay. Yayla çünkü her gün altı buçukta gelirler. Ha, ha,
Ma kızım ma ma ma.
Dur kızım dur tamam bitti bitti bitti. Bitti. Gözlerim biraz görmüyor.
İbrahim abi nal
Baş nalbant.
Benim gözlerim görmüyor biraz.
Nalbandı bu. Kediler kalbinden bildi bırak.
Ne gibi
Ay maşallah.
Keşke bir daha bir şey olursa.
Ay benim sabahtan ki
Hay maşallah.
Ay sen yavrum daha
Geç bakayım sana Remzi Bey.
Uğur yollayaydım buraya, bu işi biraz zor yapar.
Getirin bakalım hadi.
Öyle bunu, bunu kurbana olmayın.
Gene donduracağım. Ama bu nem bil ki donduracağım. Abi soğuk abi.
Al. Al al al. Al.
Geliyor ot almaya yayladan. E, çağırıyorlar bunu, davet ediyorlar masaya. Şey var ya Sabahattin'in
Bakalım illa tek bir geldi de var. Yine Ver dedim donma ben sana kızayım ki.
Arabayı kurtar yeter bırak.
On kişi kurtarıyor mu?
İşte onun hesabını yapın.
Kurtarırsa
Sen sen de genç çekici burada bu parmağıma. Parmak.
Değil mi?
nasıl bağırasın değil mi ha?
Ben dairenin arabayla göreve giderim, ineği görürüm, bögürürüm. Biz Tekke'de oturuyoruz. Tekke beldesinden. Burası Türkmen Beyleri denilen Türkmen Yaylası. Biz de hayvanlarımızı getirdik buraya. Bahardan beri burada devam ediyoruz. Sabah altıda kalkıyoruz sabahleyin. Gelip burada mallarımızı, hayvanlarımızı bakımını yapıyoruz. Sağımlarını yapıp dağa vuruyoruz. Peşlerine kontrol ediyoruz ondan sonra. Bugün mallarımızın ayaklarını çakmak zorundayız. Neden? Serpene, taş, taşlık, kayalık yani sert olduğu için hayvanlar yürüyemiyor. Yürüyemediğimiz bu sefer verimlerinde, süt verimlerinde düşüklük oluyor. Onun için şey yaptık, çakma imkanı duyduk. Yatırdık işte o şekilde fotoğraftaki gibi yayınlandığında göstereceksiniz vatandaşlara. Bunu yapmak zorunda. Yapmazsak verimimiz, süt verimimiz düşüyor. Hayvanlar yürüyemiyor, aç kalıyor, zayıflıyorlar. Rahmi Kocabıyık diye bir arkadaşımız, Habib Çimen, Necati Şimşek, Yusuf Aydoğdu. Bunlar da becerebiliyorlar, bu işi yapabiliyorlar yani. Hayvanlarını çaktırmak isteyen, ayaklarını giydirmek isteyenler bizi müracaat edebilirler. <laughs> on beş yirmi beş arasında yirmi beş dakikaya bitirebiliyoruz. Yatırıp işte yoğuntup ayaklarını çakma yirmi beş dakikamızı alıyor.
En zor kısmı çakma mı yontma mı?
Yontma çok sert oluyor. Ee, çok zor oluyor o yontmada, zorlanıyoruz. Çok kuru tırnak. Onun için çok zor.
Bir sezonda kaç kere hayvanlar çakılıyor?
İki kere çakabiliyoruz, iki kere.
Ne ada gidecek bunlarla şimdi?
Şimdi bunlar en az bir ay kırk gün kadar gidebilir. Son deminde tekrar bir daha yatırıp çakıyoruz.
Şey miydi, teneke miydi? Adam bir hafta yemek yiyememiş. <laughs> Ama
Evet, inek benimdi. Özel bir şirkette çalışıyorum. Aynı zamanda da hayvanım var. Hayvancılık da yapıyoruz. Bulunduğumuz yer e, yayla kısmı, Türkmenler yaylası olan kısmı taşlık olduğu için e, ineklerimizin ayaklarının nal çakmak zorundayız. Aksi takdirde ineklerin ayakla yürümekte zorluk çekiyorlar. Bunun için de e, süt verimi düşüyor. Onun için neyin, ineklerin ayaklarını çakmak zorundayız. İneklerimizin ayaklarını da Nalbant İbrahim arkadaşımız var sağ olsun. O da bize yardımcı oluyor ama şöyle de bir sıkıntı var. Gümüşhane'de nal bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Bunun için il dışından temin etmeye bakıyoruz. Bulamıyoruz bunu. Bu konuda tabii yardım talep ediyoruz. İmece usulü diyelim. Ee, arkadaşlar toplanıyoruz. Üç kişi. Ee, ineği yatırmada olması gerekiyor. Üç kişi ki yatıralım. Ee, birimiz ineğin ayağını tutuyoruz. Diğer arkadaş nalbant çakıyor. Diğeri de işte bir hanımlarımız olursa onlar da inek durması için e, ineği sevmemiz gerekiyor.
Bırakmış.
Yok bırak.